Hacı Bektaş Veli Anadolu Vakfı Başkanı Süheyl Kırkıcı. Ee, Sayın Belediye Başkanı Bora Balcıoğlu'nun değerli eşi Sena Balcıoğlu, kıymetli girişimciler, saygıdeğer misafirler, hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Dünya Kadın Girişimciler Haftası'nı kutladığımız bu günlerde e-ticaret ve pazarlama teknikleri konusunda paylaşımda bulunacağımız eğitim programımıza göster, katılım göstermenizden KAGİD ailesi olarak çok büyük mutluluk duyuyoruz. Derneğimizin Bölgesel Gelişme ve İş Dünyası Komisyonu'nun hazırladığı Sayın Buse Ersaraç ve komisyon üyelerine de çok teşekkür ediyoruz. Kadın girişimciler toplumsal dönüşümün en değerli bileşenleridir. Sadece ekonomide değil, sosyal, kültürel ve çevresel alanda da yaratıcı çözümler üreten, yeni, yeni yollar açan kadın girişimciler. Kadın girişimciler sürdürülebilir kalkınmanın temel taşlarıdır. Bugün kadınların iş hayatında ve girişimcilik ekosisteminde karşılaştıkları zorluklar hala devam etse de umut veren gelişmelere de şahit oluyoruz. Kadınlar cesaretleri ve yenilikçi yaklaşımlarıyla bu engelleri aşarak hem kendileri hem de toplum için yeni fırsatlar yaratıyorlar. Ancak bu başarıları daha da ileriye götürmemiz gerekiyor. Kadın girişimcilerin ekonomik kaynaklara erişiminden eğitim ve mentörlük fırsatlarına kadar ihtiyaç duydukları destekleri sunmak sadece bireylere değil, toplumsal refahın da önünü açacaktır. Sevgili kadın girişimciler, unutmayın ki sizlerin hikayeleri sadece bireysel başarılarla sınırlı değil, sizler başkalarına ilham veren yol göstericilersiniz. Bu, fik- bu fikri hayata geçirme cesaretiniz, gelecek nesiller için umut ışığıdır. Bugün hepimiz bu ışığı daha da güçlendirmek için buradayız. Kadınların iş dünyasında daha fazla yer aldığı, eşit fırsatlara sahip olduğu bir geleceği hep birlikte inşa edeceğiz. Silivri masmavi deniziyle, yemyeşil doğasıyla bilinir. Ama asıl gücünü insanların kalbindeki dayanışmadan alır.
Özellikle kadınlar bu ülkede hayatın gerçek mimarlarıdır. Silivri'deki kadınlar sadece kendi yaşamlarını değil, birbirlerinin hayatını güzelleştirmek için de bir araya geliyorlar. Her sabah güne birbirine umut veren seslerle başlıyor Silivri. Biri işini büyütmek isterken diğeri çocuklarına daha güzel bir gelecek çabası içinde. İşte tam bu noktada dayanışma ortaya çıkıyor. Bir kadın diğerinin elinden tutuyor. Ona yol gösteriyor. Zorluklar paylaşıldıkça azalıyor, sevinçler bölüşüldükçe çoğalıyor. Bir pazar tezgahında el yapımı ürünlerin yanı, yanı sıra bir kadının emeği, alın teri ve hayalleri sergileniyor. Bir dernek toplantısında, bir kahve sohbetinde ya da bir yardım etkinliğinde kadınlar dayanışmanın en güzel örneklerini sergiliyor. Silivri, Silivri'deki kadınlar için başarı sadece bireysel bir hedef değil, kolektif bir hedeftir. Çünkü onlar bilir ki bir kadının başarısı hepimizin başarısı. Eller elleri kavrar burada. Kalpler aynı ritimle artar. Yalnız değilsin mesajı sessiz bir çığlık gibi yayılır Silivri'nin sokaklarında. Bu dayanışma sadece ekonomik bir dayanışma değil, aynı zamanda birbirimize moral, motivasyon ve sevginin ta kendisidir. Birbirine umut olan bu kadınlar, Silivri'nin kalbinin attığı her yerde hayata dokunmaya devam ediyor. Çünkü biz kadınlar sadece yan yana değil, aynı zamanda kalp kalbe yürümeyi de çok iyi biliriz. Ve biz biliyoruz ki bir araya gelmiş kadınların gücünü kimse durduramaz. Silivri bu gücün en güzel kanıtıdır. Silivri'nin tarihi sadece taşlarla değil, yaşamlarıyla iz bırakan kadınların hikayeleriyle de yazılır. Bugün aramızda olmayan ama yüreklerimizde yaşamaya devam eden, hayatın her alanında fark yaratan, umut, umut, ışı, umut aşılayan örnek alınacak insanlar da onlar. Sevgili İnci Aydar'ı, sevgili Ay, Aysel Akbulut'u ve yitirdiğimiz tüm güçlü emekçi kadınlarımızı saygıyla anıyoruz.
Nurlar içinde uyusunlar. Biliyoruz ki biz bu yolda yalnız değiliz. Başta Belediye Başkanımız Bora Balcıoğlu ve değerli eşi Sena Balcıoğlu ile bize inanarak, destek vererek tüm Silivrilerle birlikte eşitlikçi bir geleceği hep beraber kuracağız. Evet, biz varız. Biz hayatın yarısıyız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi bir toplum cinslerden yalnız birinin yüz yılımızın gerektirdiği şeyleri elde etmesiyle yetiniyorsa o toplum yarıdan fazla zayıflamış olur. Dünya Kadın Girişimcilik Haftası'nın hepimize ilham ve güç vermesini diliyorum. Bugün burada herkesin desteğini, katılımını yürekten alkışlıyorum. Sizlerle beraber bu yolda yürürken büyük bir mutluluk ve onur duyuyoruz. Çok teşekkür ediyorum.